Türk sümerolog Muazzez İlmiye Çığ hayatını kaybetti. Ünlü arkeolog ve dil bilimci Sümer uygarlığı üzerine yaptığı araştırmalarla çığır açmıştı. Pazar günü hayata gözlerini yumdu. Ünlü tarihçinin vefatı yazarı olduğu Kaynak Yayınlarından yapılan bir açıklamayla duyuruldu. Kaynak Yayınlarından yapılan açıklamada Türkiye'nin aydınlanma mücadelesinin yorulmak ve yaşlanmak bilmeyen değerli bilim kadını, son Sümer kraliçesi, değerli yazarımız Muazzez İlmiye Çığ'ı kaybettik. Ailesinin, okurlarının ve ülkemizin başı sağ olsun ifadeleri kullanıldı. Göç etmiş bir Kırım Tatarı ailenin evladı olan Çığ, Birinci Dünya Savaşı'na sayılı günler kala doğmuştu. Laiklik ve kadın hakları konusunda çalışmaları olan Çığ'ın kaybı büyük bir üzüntüyle karşılandı. Cenazeye dair bilgiler ailesi tarafından daha sonra duyurulacak. 1914 yılında dünyaya gelen Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşındaydı. Gelin onu yakından tanıyalım. Anne ve babası Kırım Tatarıydı. Her ikisi de Türkiye'ye göç etmişti. Baba tarafı Merzifon'a, anne tarafı ise Türkiye'nin 4. büyük şehri olan ve o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli bir bölgesel yönetim merkezi olan Kuzeybatı'daki Bursa'ya yerleşmişti. Kırımlı göçmen bir ailenin çocuğu olarak Bursa'da dünyaya geldi. Doğduğunda adı Muazzez İlmiye İtil'di. Babası Zekeriya Bey öğretmendi. Annesi Hamide Hanımsa terzilik yapıyordu. Babası bir kızı olmasını çok istemişti. Üstelik en büyük arzusu kızının ilim irfan sahibi olmasıydı. Bu sebeple adını İlmiye koydu ve kızının en güzel şekilde eğitim görmesi için uğraştı. 1914'te savaşların gölgesindeki Anadolu coğrafyasında dünyaya gelen bir kız çocuğuna İlmiye ismini vermek bir anlamda onun yazgısının çizilmesi anlamına da gelmiş olabilir mi? İzmir'in işgaliyle beraber Çorum'a taşındılar. Çorum'da Gazi Paşa Mektebi'ne başladı. Bursa Kız Öğretmen Okulu'nun giriş sınavları için yaşını büyüttü. Ayrıca Fransızca ve keman dersleri aldı. 1926'da sınavla Bursa Kız Muallim Mektebi'ne girdi ve 1931'de 17 yaşına geldiğinde ilkokul öğretmeni yetiştiren bu okuldan mezun oldu. Öğretmenlik yapmaya başladı. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine başladı. Fransız dili ve edebiyatı dolu olduğu için Hititoloji bölümüyle beraber Sümeroloji derslerine de zorunlu kayıt yaptırdı. Memuriyetinin yanmaması için rapor alarak öğrenimine devam etti. Özel ders işi buldu ve okul için para kazandı. Çok başarılı bir öğrenciydi. Üniversitede asistan olarak kalmayı kabul etmedi. Türkiye'deki öğrenim hayatını tamamladıktan sonra 1940'ta Sümeroloji ve Hititoloji için araştırmalar yürütmek amacıyla Almanya'nın yolunu tuttu. Türkiye'ye döndüğünde ise İstanbul Arkeoloji Müzelerini oluşturan 3 kurumdan biri olan Antik Şark Eserleri Müzesi'nde 10 yıl sürecek kariyerine kurumun arşivlerinde tercüme edilmeden ve tasnif edilmeden saklanan binlerce çivi yazılı tablet alanında uzman olarak başladı. Meslektaşlarıyla birlikte müzenin deposunda bulunan Sümer, Akat ve Hitit dillerinde yazılan binlerce tableti temizlediler, sınıflandırdılar ve numaralandırdılar. 74 bin tabletten oluşan çivi yazılı belgeler arşivini oluşturdu ve 3000 tabletin kopyasını çıkarıp katalog halinde yayımladı. Aynı yıl Topkapı Sarayı'nın müdürü Kemal Çığ ile evlendi. Akademik çalışmalarda yer aldı. 1941'de büyük kızı Yuli Weston, 1947'de küçük kızı Esin Çığ dünyaya geldi. 1960 yılında yurt dışında araştırmalar yaptı. 1972 senesinde emekli olmasına rağmen bilimsel çalışmalarına devam etti. En önemli eserlerinden biri Sümer tabletlerinin çözümlenmesi ve yayınlanması üzerine yaptığı çalışmalardı. Birçok dile çevrilen kitapları dünya çapındaki okullarda ders kitabı olarak okutuldu. Sümeroloji alanında birçok yayına hayat verdi ve önemli dil kongrelerinde yer aldı. Yurt dışında birçok projede bulundu. 1983 senesinde eşini kaybetti. 2000 yılında Fahri Doktor unvanına layık görüldü. Sümer ve Hitit kültürleri üzerine yazdığı 13 kitap ve bilimsel makaleleriyle tanındı. 2005'te Anadolu Kültür Araştırmaları Derneği onu Özgür İnsan Ödülü'ne layık gördü. İlmiye Çığ, Arap kadınlarının taktığı başörtüsünün Müslüman dünyasında ortaya çıkmadığı, aslında 5000 yıl önce Sümerli rahibeler tarafından genç erkekleri sekse başlatmak için takıldığını kitabında yazdı. 2007 yılında halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçuyla yargılandı. Ancak ilk celsede beraat etti. Vatandaşlık Tepkilerim kitabındaki birkaç cümle yüzünden yaşamıştı bunu. İlk duruşmada 25 gönüllü avukat savunmuştu onu. Alman Arkeoloji Enstitüsü ve İstanbul Üniversitesi Tarih Öncesi Bilimler Enstitüsü'nün onursal üyesiydi. 2002 yılında gazeteci Serhat Öztürk'ün bir dizi röportajından oluşan Çivi Çiviyi Söker adlı otobiyografisi ülkenin önde gelen ulusal finans kuruluşu Türkiye İş Bankası tarafından yayımlandı. Oyuncu Zafer Ergin'in teyzesidir aynı zamanda. Yaşadım demek için Büşra Sanay sordu, 109 yaşındaki Muazzez İlmiye Çığ tarihsel yolculuğunu anlattı. Geçtiğimiz yıl Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ'dan 109 yıllık bir deneyim, yaşadım demek için ne yapmalı? 100 artı yılın izinde hayatı güzelleştirme yolları, tuhaf kitap etiketiyle raflardaki yerini aldı. Çığ'ın mücadelelerle, hüzün ve mutluluklarla ama en önemlisi de bilginin ve bilmenin peşinde geçen 109 yıllık ömrü aynı zamanda bir cumhuriyet tarihi olarak da okuyucunun karşısına çıkmıştı. Tuhaf kitap etiketiyle çıkan kitabın Muazzez İlmiye Çığ tarafından kaleme alınan ön sözü ise şöyle başlıyordu. 1914 yılında doğmuşum. Hayata gözlerimi açtığımda Birinci Dünya Savaşı başlamış, aynı yıl Atatürk yarbaylığa yükselirken Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açmış. Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand o dönemde hayata gözlerini yummuş. Yine ne güzeldir Orhan Veli ve Orhan Kemal gibi şahsiyetli edebiyatçılarımız da aynı tarihlerde doğmuş. Charlie Chaplin'in ilk sinema filmi aynı yıl vizyona girmiş. O tarihlerde İngiltere'de Lordlar Kamarası tarafından kadınların oy hakkı reddedilmiş. Kulağa masal gibi geliyor, öyle değil mi? Dile kolay, dünyanın en uzun yaşayan insanlarından biriyim. Ne şanslıyım ki umudumu hep canlı tutarak pişmanlıklardan azade bir ömür geçirdim. Hala güzel bir konser, nitelikli bir tiyatro eseri ya da bir tablo karşısında heyecan duyuyorum. Sanat beni ilk günkü gibi heveslendirmeye devam ediyor. Bilim keza öyle.
Bugün bilimde, teknolojide, sanatta ve daha birçok alanda son derece başarılı ödüller alan insanlarımız, bilhassa da kadınlarımız var. Onlara bu yaşımda şahitlik edebilmek ne büyük gurur, ne güzide bir şeref. İtiraf etmem gerekirse artık bacaklarım beni eskisi gibi taşımıyor. Fakat beynim ve aklım tıpkı üniversite yıllarımdaki gibi açık ve taze. Çok yaş alabilmemizin elbette genetik sebepleri vardır. Bu tartışılmaz. Peki ya zihnimizin berraklığı ya da düşüncelerimiz, öyle mi? Aklımızı kullanma biçimimiz ve hayata daha başka bir pencereden bakabilmemiz bir o kadar bizim elimizde. Bir şeyler değişecek, değişmek zorunda. Peki biz ne yapacağız? Elimizi taşın altına koyacak, sorumluluk alırken tereddütsüz olacağız. İlkin kendimizi değiştirecek, kendi potansiyelimizin en iyisine ulaşmak için gayret göstereceğiz. Unutmayalım ki Avrupa'nın Rönesans'ta 400 yılda yaptığı ilerlemeyi biz 80 yılda yaptık. İnanıyorum ki er ya da geç tekrar o eski güzel duygularımıza kavuşacağız. Sevgili kızım Büşra ile birlikte yola çıkma ve bu kitabı oluşturma gayemiz de budur. Dilerim ki deneyimlerim, yaşadıklarım ve birazdan anlatacaklarım kendinizi keşfetme yolculuğunuzda size rehberlik etsin, zihinlerinizi ışık tutsun. Açıkçası kendime verebileceğim daha büyük bir hediye yoktur. Yapmak istediğim hemen her şeyi yaptım bu hayatta. Yaşayacağımı yaşadım, alacağımı aldım. Yapmak istediğim hemen her şeyi yaptım. Aklımda keşke diye bir şey kalmadı. Ne diyor Sümerliler? Biliyorsun, neden öğretmiyorsun? Benim de tüm mirasım öğretebildiklerimdir. Hala gelip benden bir şey öğrenmek, almak isteyene kapım her zaman açık. Hayatı boyunca 2 pandemi, 2 dünya savaşı, 4 darbe, 8 ekonomik kriz ve 15 büyük deprem gören koca bir çınardı o. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabır diliyoruz.